Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi üç saat bir altı. Yani biri altı geçiyor. Ee, daha erken video çekecektim aslında da fırsatım olmadı. Dün video çekecektim de dün de bir arkadaşımla oyun oynadık. O yüzden çekemedim. <sighs> Anlatacak aslında bayağı bir şeyim olduğunu düşünüyorum. Fakat hani böyle kamerayı açınca insanın aklına böyle hemen bir şey gelmiyor. Ee, yılbaşı planlarım bozuldu. O yüzden yılbaşı kazağımla geldim. Hatta videoyu başlayana kadar bunu da takıyordum fakat çok cringe olacağını düşündüm. O yüzden çıkardım bunu. Ee, yılbaşı için ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Ailemle geçireceğim ama babam olmayınca o da eğlenceli olmayacak. Yani ee, bilmiyorum. Kuzenlerle falan olacaktık. Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tek başıma oraya gitmek de istemiyorum o aile buluşmasına. Yani babamsız çok saçma olur çünkü. Ama böyle özel bir şeyler yapmak istiyorum. Yılbaşı hani benim için gerçekten her yıl olan önemli bir olay ve e, yılbaşı sıradan geçince ne bileyim canım sıkılıyor yani. Ee, şimdi yılbaşı ne zamana denk geliyor? Bir dakika. Aa, düt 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 düt. Aa, yılbaşı pazara denk geliyormuş. Asiktir ya. Bir hafta kalmış. Bir hafta sonra yılbaşı. Vay amına koyayım ya. Oğlum zaman çok hızlı geçiyor gerçekten ya. Şimdi yirmi dokuz Aralık günü Cuma günü, hatta yirmi sekiz Ara- yirmi sekiz Aralık Perşembe günü dersten sonra yola çıksam akşamına Bodrum'dayım. Bir şeyler yer. Uyurum sabah işte takılırım falan. Ama iki gün çok mu acaba? Yani çünkü otuz biri de orada olacağım. Biri de orada olacağım. Eh, ikisi anca. yirmi dokuz ya. yirmi dokuzu gideyim ben. Yani gerçi buradan Bodrum ne kadar sürüyor acaba? Eskişehir, aa, Bodrum. Bakalım kaç saat? sekiz saat. beş yüz kilometre. sekiz saat. beş saat. beş yüz kilometrenin sekiz saat sürmesi çok saçma. Tamam beş yüz seksen, altı yüz kilometrede. Ama sekiz saat sürmesi çok saçma yine yani. Vallahi çok saçma.
Saçma yani, ne bileyim. Belki belki şey yaparım. Hmm, şöyle bir şey denesek. Buradan çıksak, Çanakkale'ye kuzenlerimin yanına gitsem. Ee, aman niye düşünüyorum ki ben bunları ya? Bu aralar bir tuhaf, uyku düzenim çok bozuk. Yani kedim hala kanser. Yani biten bir şey değil maalesef. Yani bu ne bileyim, bu sefer çok anlatacak pek bir şey bulamadım. Halbuki anlatacak çok şeyim var gibi hissediyordum. Ama galiba yokmuş. Okul tuhaf ilerliyor bu aralar. Ama bu aralar benim gerçekten en büyük sorunum uyku düzeni. Yani on ikide kalktım. Çok geç de uyumamıştım. ikide yatmıştım, üçte yatmıştım ama on ikide kalkmak fazla yani. Ya tam sekizde kalkıp derse gidemedim ama on ikide uyanmak da şey yani. onda uyansam hadi neyse. Şeye de gidemedim. iki haftadır falan işletme ve muhasebe, hele muhasebeye üç haftadır falan gitmiyorum ve ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şu an transkriptim muhtemelen bir yerlerdedir. Ama işte can sıkıcı. Cidden can sıkıcı yani. <coughs> Hala biraz hastayım. Yani boğazım kötü. Ev gittikçe tuhaf olmaya başladı. Nemsiz ve soğuk bir yer oldu. Çünkü gazı kapattım. Çünkü çok para yani amına koyayım. Hani. Başım ağrıyor öksürdüğüm için artık. O şekilde. Adam akıllı yemek de yapmıyorum. Ama bu videoları çekmek iyi oluyor. Çünkü hani insanların kendi hayatlarıyla ilgili bazı şeyleri düşün, oturup düşünmesi gerekiyor ve oturup düşünecekleri zamanını kendileri genelde bulamıyorlar, yaratamıyorlar ya da yaratmak istemiyorlar. Ama benim için mesela bu videoları çekmek öyle bir an oluyor yani. Oturup bazı şeyler hakkında düşünebiliyorum. Arka taraftan da çok fena ışık geliyor. O yüzden böyle duruyorum ama bu da rahat değil yani. Yılbaşında galiba hiçbir şey yapmayacağım ya. Yani. Yılbaşında ailemle içmek için viski almıştım. Hala açmadım. Açmayacağım da muhtemelen yılbaşına kadar. Belki bir ihtimal yani.
Ay. Onu da muhtemelen tek başıma içeceğim. Bilmiyorum. Öyle yani. O şekilde. Onun dışında çok bir şey yok. Çok bir şey var aslında. Gerçi onu size anlattım mı hatırlamıyorum. Ama tekrar anlatayım. Ne olacak? Sanki sikinize takacaksınız. Ee, uzun süreden süren bir arkadaşlığım bitti. Ee, yapabileceğimiz bir şey yok ama. Benim elimde olmayan konular yüzünden bitti. O yüzden takamayacağım yani. Ve muhtemelen o çocuğu birazcık da olsa tanıyorsam hani çok söyledi. İşte ben yarın bir pişman olsam seni, seninle geri yazacak, seninle geri konuşacak yüzüm yok falan ya dedi de. Var. Öyle bir şey yok yani. Ben bu çocukla yedinci sınıftan beri arkadaşım. Hani sıra arkadaşıydık. Yani her şey hakkında yüzü olabilmesi gerekiyor. Bu saçma kompleksleri bırakması lazım ki muhtemelen bırakacaktır. Ki bundan e, şikayetçi olan tek kişi de ben değilim. O yüzden hatalı olmadığımı varsayıyorum. E, hatalı olmadığımı varsayıyorum derken şu an için yani olaylar esnasında belki hatalıyımdır bilmiyorum ama bu bir şeyi değiştirmez artık. Ee, romantik anlamda hala bomboşum. Yapacak bir şey yok. Ee, birkaç kişiyle tanışıyorum, konuşuyorum falan ama o kadar bir şey yok ki gerçekten kafayı yiyeceğim yani. Çok bir şey de aramıyorum ne bileyim yani. Hiç kimse gerçekten yılbaşını böyle hiçbir hetero kız yılbaşından tek bir erkekle bir şeyler yaparak geçirmek istemiyorum. Yani ne bileyim. Ben basit bir şey arıyorum abi. Gerçekten zaman geçireceğim bir insan arıyorum. Sonra aşık olursam ben karışmam ama. <laughs> Yani şu an için en azından onu arıyorum. Ama genel tabloya baktığımızda evet bir hayat arkadaşı çok keyifli olabilirdi yani. Kedi ya da köpek sahiplenmeyi de düşündüm. Fakat köpek çok iş. Kedi olabilir ama şu an evde kedinin ağzına sıçacağı gerçekten çok fazla şey var. Yani en başından bir kere zaten şu kitaplık riskli. Yani o yüzden bilmiyorum. Yani keza astım süsler de onun için oyuncak niteliğinde. Evet. Gider oyuncak alırım amına koyayım, onunla ilgilenmez. Ama kedileri. Kedileri sevsem de köpekler kadar sevmiyorum.
Arabamı aldım ama sonunda. O güzel bir haber. O keyifli bir haber. Tabii <laughs> arabayı alır almaz içine maalesef bin liralık yakıt koymam gerekti ve bu bin lira detayını hava atmak için vermiyorum. Yani ne kadar pahalı olduğunu söylemek için veriyorum ve bu bin lira beni Eskişehir'e bile getirmedi amına koyayım. dört yüz lira sonradan tekrar koymak zorunda kaldım. Artık böyle bağıracağım, kafayı yiyeceğim. God of War olacağım amına koyayım. Böyle bir böyle bir hayat pahalılığı olamaz oğlum. Ben Bodrum'a nasıl gidip geri geleceğim ya? beş yüz seksen kilometre, beş yüz seksen kilometre. beş yüz seksen kilometre amına koyayım. bin altı yüz altmış kilometre. bin altı yüz altmış kilometre ne demek ya? Bir buçuk depo demek. Bir buçuk depo çok paraya doluyor arkadaşlar. Bir buçuk depo yani muhtemelen şu an iki beş yüz bin, üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz liraya falan dolar. İki depo yani çok para. Bir dakika, bir arkadaşım bir şeyler yazmıştı, ona şey yapıyorum. Ama iyi, iyi şeyler de oluyor hayatımda. Bahsettiğim, kavga ettiğim kız arkadaşım vardı. Onunla barıştık. Eskisinden de daha güçlü bir ilişkimiz olduğunu düşünüyorum dostluk konusunda. Ee, o yazdı işte. Ee, o şekilde yani. Ee, her şeyden çok sıkıldığımı fark ediyorum. Yani metalcilerden de sıkıldım. Çünkü artık yani hepsi böyle abi ne yapıyorsunuz ya böyle oh yeah metalciyiz, oh yeah anarşistiz hey. Ya amına koyayım. Biraz realist olun ya. Ben artık çok sıkıldım. Ben insanlardan çok sıkıldım. Benim artık hayattaki yegane amacım bugün ne yiyeceğim amına koyayım ya. Benim artık derdim bu ya. Şu an kaç liram var bilmiyorum. Ayın sonuna geldik. Ama bu ay paramı idareli kullandım. Ayın sonuna geldik. Ve yani gerçekten benim param bitme noktasında. Bitmedi. Geçen ay bitmişti. Ama bitme noktasında. Ay, a- Ocak Aralık'a kadar siksen dayanamaz. beş yüz lira var amına kodumun banka hesabında. beş yüz, beş yüz, beş yüz. Ayın bitmesine daha on bir gün var amına koyayım. Arabaya yakıt alsam ya karnımı doyuramam. Karnımı doyursam Öyle işte. Can sıkıcı yani. Her şey can sıkıcı. Bazen gerçekten üniversite seçimlerinde hata yaptığımı düşünüyorum. Çünkü ne bileyim. <clears throat> Ee, Anadolu Üniversitesi keyifli fakat bölüm o kadar keyifli değil. Yani bilmiyorum. Bunları düşünüyorum. Bunları düşünüyorum. O şekilde yani. Dediğim gibi. <coughs> Ay. Bu aralar çok öksürüyorum evet ama <laughs> her şey çok sıkıcı amına koyayım. Ben sadece araba istiyorum. Daha çok araba istiyorum. Boğazım da ağrıyor. Şu an çok tuhaf bir ağrı var. Geçen gün çok tuhaf bir şekilde hastalandım yani. Hastalandım mı bilmiyorum da. Ellerim titremeye başladı. Kalbim hızlı hızlı atıp bir şey oldu. Ayağıma kramplar girdi falan. Böyle çok tuhaf ölüyorum sandım. Ama ölmedim. Yani saçım da çok dökülüyor bu aralar. Muhtemelen yetersiz beslenmeden çünkü dün ben ne yedim mesela? Ben dün dün iki poğaça, bir tane kek yedim. Ananı sikeyim böyle hayatım ben. Of ya ya ben ben benim potansiyelim çok yüksekti ya. Zekiydim oğlum ben. Benim I Q'm yüz on yedi idi. Ben lise onuncu sınıfta biyoloji olimpiyatlarında üçüncü olmuştum. Ya da ikinci, hatırlamıyorum. Çok büyük potansiyelim vardı benim. Anasını siktim gerçekten ya. Böyle bir zeka, böyle bir maddi birikimle, böyle entel bir ailede, entel derken burjuva anlamında bir ailede nasıl böyle kötü harcanabilir ya? Benim böyle Boğaziçi'ne, Galatasaray Üniversitesi'ne falan gitmem gerekirdi amına koyayım. Benim yani kafamı sikeyim gerçekten ya. Anadolu Üniversitesi'ne amına koyayım ya. Eskişehir ne ya? Sikeyim gerçekten yani.
Ama yapamıyorum, yapamıyorum. O iradeyi kendimde bulamıyorum. Bana her şeyi öğrettiler, iradeli olmayı öğretemediler amına koyayım. Ya da ne bileyim, iradeli olmak öğretilebilen bir şey mi ya? İradeli, insan iradeli doğar mı yani? Ama bak gerçekten hani bu videoları yapmam bazı noktalarda gerçekten işe yarıyor. Çünkü hani belki eminim olmuştur. Göremediğim bir şey gördüğüm, deneyim edemediğim bir şey deneyim ettiğim. En azından enerjim yükselmiştir. Çünkü şeyi hatırlıyorum. İlk videoyu çektiğimde evet arkadaşlar bu ilk videomuz falan gibiydim. Ama bugün biraz daha neşeliyim, bilmiyorum. Neşeli denmez, enerjiyim. Okuldaki bazı çam ağaçlarını süslemek istiyorum. Maksat <laughs> İslamcı orospu çocukları göte tutuşsun. Hatta kafamda bununla süsleyeceğim. Çünkü fuck you yani gerçekten. Sistemi sikeyim. Böyle giyeceğim. Bu üstünde de bu olacak. Bir kutu yılbaşı süsüyle ağaçları süsleyeceğim amına koyayım. Vallahi yapacağım bunu. Normalde birkaç arkadaşımla yapardım bunu fakat galiba pek fazla arkadaşım kalmadı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Ben acıktım. Kahvaltı edeceğim. Kahve içeceğim. O yüzden görüşürüz herhalde, bilmiyorum. Bir arkadaşım da bahsettim bu YouTube videolarını. Daha düzgün başlıklar koy dedi. Haklı olabilir ama ne başlık koyabilirim ki yani? Depresyon günlükleri ve tarih dışında. Evet. <coughs> Ba- Videoda da bahsettiğim konuları koyabilirim fakat videolarda o kadar fazla şeyden bahsediyorum ki net bir konu yok. Yani. Vay be. Arkadaşlarla daha öncesinde podcast yapmıştık. Birkaç kere denemiştik hatta. Onlar aklıma geldi. Açıp hala dinlersin mesela. Muhabbet güzel çünkü sarıyor yani. <laughs> Ta- tabii ki Kaybedenler Kulübü'nden özenmiştik. Yani. Öyle işte. Bu arada fark etmiyor olabilirsiniz ama bakın mesela benim şurada Snake Bites'larım var. Bunları çok seviyorum. Arada oynuyorum bunlarla. Hatta su içtiğimde bunlar... Bu arada beni ilk defa bu kadar yakından görüyorsunuz. Merhaba. Bu, su içtiğimde buralardan böyle su fışkırtabiliyorum Squirtle gibi. Ha bakın bu arada bu da Abuzer. Geçen gün sokakta buldum. Yani şu işte şu abimiz Abuzer. Sokak mankeni herhalde, bilmiyorum. Değil mi Abuzer? Aynen. Neyse. İşte sokakta buldum onu.
Griydi, ıslaktı, yıkadım. Siyah boyadım. Kafasına bir şey geçirdim. Boyuna başka bir şey geçirdim. Koydum oraya, takılıyor. Keyfi yerinde herhalde, bilmiyorum. Ağzı var dili yok. Mazlum. Neyse. Bu açı da güzelmiş. Böyle şey gibi. Ne? Yere düşmüşsün de ben sana bakıyormuşum gibi. Böyle hani boğazından tutup böyle seni orospu çocuğu falan gibi sıkıyormuşum gibi. Neyse. Saçmalamaya başladım. Bu fark ediyorum. İki sene önce bakın Starbucks'tan çaldığım bardak. Ama gerçekten şunun boyutuna bakar mısınız? Yani yumruğum giriyor. <laughs> Yumruğum giriyor. Çok iyi. Keşke sana da yumruğum girse. Kolonyamız var. Bunu arada götümü sokuyorum. <coughs> Wow. Bu sefer fenaydı. Neyse. Kısacası böyle. Yılbaşı yaklaşıyor. Öyle yani. Arabam geldi. O güzel yani. Çok canım sıkılırsa, çok modum düşerse arabaya atlarıp, atlayıp, atlayıp turlarım. O keyifli. O kadar. Bay bay.